Çözünürlüğe etki eden faktörler. Çözünürlüğe etki eden faktörler dediğimiz zaman kısaca SBOC, S, B, O, C, sıcaklık, basınç, ortak iyon, çözücü ve çözünenin cinsi olarak kodlayacağız. 1. Sıcaklık. Hem çözünürlüğü hem de çözünürlük çarpımını yani KÇ'yi değiştirir. Unutmayınız. KÇ bir denge sabiti olduğu için KÇ'yi sadece sıcaklık değiştirir. Endotermik bir çözünmemiz var. XY tarzında bir tuzumuz var. Isı alarak çözünüyor. X üzeri artı artı Y üzeri eksi sulu şeklinde iyonlaştığını varsaydık. Burada sıcaklığı artırırsak eğer, sıcaklık artarsa Le Chatelier prensibine göre denge ürünler lehine gidecektir. Çözünürlük artacaktır. Aynı zamanda ortamda hem X hem de Y derişimi arttığı için çözünürlük çarpımı KÇ artacaktır. Egzotermik bir çözünmemiz var. AB tarzında bir tuzumuz var. Suya attığımız zaman A üzeri artı B üzeri eksi artı ısı şeklinde iyonlaşıyor. Burada sıcaklığı artırırsak eğer, sıcaklığı artırdık. Le Chatelier prensibine göre denge bu kez geriye doğru gelecek. Yani çözünürlük azalacak. KÇ ortamdaki hem A hem de B iyon derişimi azaldığı için KÇ azalacak. 2. Ortak iyon. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Suda az çözünen gümüş klorür tuzumuz var. Gümüş klorür tuzumuz AgCl tuzu suya attığınız zaman denge şeklinde gümüş artı ve klor eksi şeklinde iyonlaşır. Siz bunun üzerine eğer suda iyi çözünen potasyum klorür katısını eklerseniz, potasyum klorür suda iyi çözünür. Tek yönlü olduğuna dikkat ediniz. Potasyum artı ve klor eksi şeklinde çözündü. Burada klor ortak iyonlarını gördük. Potasyum klorürden gelen klor iyonları ortamdaki klor derişimini bir anda artıracaktır. Le Chatelier prensibine göre denge girenler lehine gelecektir. Denge girenler lehine bozulur.
Klor iyon derişimleri potasyum klorürden dolayı önce artar. Denge geriye geldiği için azalır ama eskisinden çoktur. Gümüş iyon derişimi ise doğrudan azalır. Dipteki katı gümüş klorür miktarı artar. Çözünürlük ortak iyondan dolayı azalır. Ancak KÇ'yi sadece sıcaklık değiştireceği için KÇ değişmez deriz. Ortak iyon sorularına dikkat etmemiz gerekecek. Ortak iyon sorularında bir tuzun başka bir tuz içindeki çözünürlüğü sorulacak bize. Gümüş kromatın 25 derece santigratta 0,25 molar sodyum kromat çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molardır? Bir tuzun saf sudaki çözünürlüğüne S demiştik. Ama bir tuzun başka bir tuz içindeki çözünürlüğüne A, B, C gibi başka harfler kullanacağız. Sodyum kromat iyi çözünen tuz. Na2CrO4. İyi çözünen tuzu tek yönlü olarak iyonlaştırıyoruz. 2 tane sodyum iyonu verecek ve kromat iyonu verecek. 0,25 molar, 0,5 molar, 0,25 molar. Az çözünen tuzu, KÇ'si verilen tuzu tam altına iyonlaştırdık. 2 tane gümüş iyonu ve kromat iyonu verdi. Bu tuzun bunun içindeki çözünürlüğüne A dedim. 2A, A. Ortak iyonumuz gördüğümüz gibi kromat iyonları ortak iyon. Ortak iyonu bulduk. Az çözünen tuzun KÇ bağıntısını yazıyoruz. KÇ eşittir gümüş artının karesi çarpı kromat. KÇ'si 1 çarpı 10 üzeri eksi 12 verilmiş. Eşittir gümüş artı yani 2A'nın parantez karesi sadece buradan geldi. Çarpı kromat. Hem buradan hem buradan geliyor. 0,25 artı A şeklinde söyledik. Az çözünen tuzdan gelen daima ihmal edilecek. Çünkü sayısal değer olarak küçüktür. O yüzden buradan A eşittir 10 üzeri eksi 6 molar gelir. Demir 2 sülfür katısının 25 derece santigratta 0,3 molar demir 2 nitrat çözeltisindeki çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 18 molar olduğuna göre demir 2 sülfürün KÇ değeri kaçtır? Bu sefer bize A dediğimiz değeri vermiş. İyi çözünen tuz sayısal değerinden dolayı demir 2 nitrat.
Demir üzeri 2 artı ve 2 tane NO3 üzeri eksi şeklinde iyonlaşacak. 0,3 molar, 0,3 molar, 0,6 molar. Demir 2 sülfür, az çözünen tuz, demir üzeri 2 artı artı kükürt üzeri 2 eksi. 2 çarpı 10 üzeri eksi 18, 2 çarpı 10 üzeri eksi 18, 2 çarpı 10 üzeri eksi 18 molar olacak. Ortak iyonumuzu bulacağız. Burada ortak iyonumuz demir iyonları. Az çözünen tuzdan geleni ihmal edeceğiz ve az çözünen tuzun KC bağıntısını yazacağız. KC eşittir demir üzeri 2 artı çarpı kükürt üzeri 2 eksi. Demir sadece buradan geldi. 0,3. Diğer sayıyı ihmal ettik. Çarpı kükürt 2 çarpı 10 üzeri eksi 18. Bu da eşittir 6 çarpı 10 üzeri eksi 19 gelecek. 25 derece santigratta kalsiyum florür için KC değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olduğuna göre kalsiyum florürü A. Saf sudaki çözünürlüğü, B. 0,01 molar kalsiyum klorürdeki çözünürlüğünü bulunuz. Saf sudaki çözünürlüğü yani S değeri. Başka bir tuz içindeki çözünürlüğü yani A değeri. Kalsiyum florürün saf sudaki çözünürlüğünü bulmak için kalsiyum florür suya 3 iyon verir. Dolayısıyla KC değeriniz 4S küptür. KC'si 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 verilmiş eşittir 4S küp yani 4 çarpı buradan S eşittir 10 üzeri eksi 4 molar gelir. B şıkkında ise 0,01 molar kalsiyum klorür çözeltisindeki çözünürlüğünü sormuş. İyi çözünen tuzumuz kalsiyum klorür. İyi çözünen tuzu iyonlaştırdık. Kalsiyum 2 artı ve 2 tane klor şeklinde. 0,01, 0,01, 0,02 molar. Az çözünen tuzumuz kalsiyum florür. Kalsiyum üzeri 2 artı 2 tane flor eksi. Bu tuzun buradaki çözünürlüğü A, A, 2A şeklinde söyledik. Ortak iyonumuzu bulduk. Kalsiyum. Az çözünen tuzdan geleni ihmal ettik. Az çözünen tuzun KC bağıntısını yazdık. Kalsiyum 2 artı çarpı flor eksinin karesi. KC değeri soru kökünde 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olarak verilmiş. Kalsiyum buradan alacağız. 10 üzeri eksi 2 çarpı flor 2A'nın parantez karesi. Buradan A eşittir 10 üzeri eksi 5 molar gelecek.
Bir diğer sorumuz. Kalsiyum sülfat katısının 25 derece santigrat 0,5 molar potasyum sülfat çözeltisindeki çözünürlüğü 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 molardır. Buna göre kalsiyum sülfat katısının 0,1 molar kalsiyum nitrat içindeki çözünürlüğü kaç molardır? Soru iki bölümden oluşuyor. Sorunun kalsiyum sülfattaki çözünürlüğünü bulabilmem için, yani şu bölümü bulabilmem için KÇ'ye ihtiyacım var. Sorunun birinci bölümü bize KÇ'yi bulmak için verilmiş. O yüzden iyi çözünen tuzu iyonlaştırırız. Potasyum sülfat K2SO4. 2 tane potasyum ve sülfat iyonları verecektir. 0,5, 1, 0,5 molar olacak. Kalsiyum sülfat. Kalsiyum sülfatın kalsiyum 2 artı ve sülfat şeklinde iyonlaştığını bulduk. Ve bunun içindeki çözünürlüğü 5 çarpı 10 üzeri eksi 5'miş. 5 çarpı 10 üzeri eksi 5, 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Her zamanki gibi ortak iyonumuzu buluyoruz. Az çözünen tuzdan geleni ihmal ediyoruz. Az çözünen tuzun KÇ bağıntısını yazıyoruz. Kalsiyum 2 artı çarpı SO4 2 eksi. Ve kalsiyum derişimi sadece buradan geliyor. 5 çarpı 10 üzeri eksi 5 çarpı sülfat ise 0,5. Diğer sayıyı ihmal ettik. O da 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 olacak KÇ'si. KÇ'yi buradan bulduktan sonra 0,1 molar kalsiyum nitrat. Kalsiyum nitratı iyonlaştırırız. Kalsiyum 2 artı ve NO3 üzeri eksi. Denklem denkleşir. 0,1 molar, 0,1 molar, 0,2 molar. Kalsiyum sülfatı tekrar iyonlaştırırız. Kalsiyum 2 artı artı SO4 2 eksi. Kalsiyum sülfatın bu tuz içindeki çözünürlüğüne A dedim. A, A. Ortak iyonu buluruz. Kalsiyumlar ortak iyon. Az çözünen tuzdan geleni ihmal ederiz ve KÇ bağıntısını yazarız. Kalsiyum 2 artı çarpı sülfat 2 eksi. KÇ'yi zaten sorunun birinci bölümünde bulmuştuk. 25 çarpı 10 üzeri eksi 6 eşittir kalsiyum 0,1 çarpı sülfat A. A eşittir 25 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar gelecektir. Çözünürlüğe etki eden faktörlerden bir diğeri basınç. Basınç katı ve sıvıların çözünürlüğünü etkilemez. Ancak gazların çözünürlüğü basınç arttıkça artar. pH etkisi. Bazik bir tuzun Baz içindeki çözünürlüğü beklenenden azdır. Asit içindeki çözünürlüğü ise beklenenden fazladır. Örneğin bazik bir tuz. Nikel 2 hidroksit. Suda nikel 2 artı artı 2 tane OH şeklinde iyonlaşacak. Burada potasyum hidroksit içinde çözündüğünü varsayarsak eğer potasyum artı ve OH eksi şeklinde iyonlaşacak. Ortak iyonu görüyorsunuz. Ortak iyondan dolayı Le Chatelier prensibine göre denge girenler lehine gelecektir. Çözünürlük azalacaktır. Yine nikel 2 hidroksit nikel üzeri 2 artı artı 2 tane OH eksi şeklinde iyonlaşacak. HCl içindeki çözünürlüğüne bakarsak eğer H artı artı Cl eksi. Burada ortak iyon yok. Ancak HCl'deki hidrojen ortamdaki OH'ı çekecek. H artı OH eksi ile su oluşturacak. Dolayısıyla OH derişimi azaldığı için Le Chatelier prensibine göre denge ürünler lehine yönelecek ve çözünürlük artacak. Çözücü ve çözünenin cinsi, kompleks oluşumu çözünürlüğü etkileyen diğer faktörlerdir. Çözünürlük dengesi ile ilgili bu şekilde bir etkinliğimiz olacak. Konunun PDF'sini konu anlatım videosuna ekleyeceğim. Oradan çıktı alarak bunu çalışabilirsiniz.